Ark'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Yine çok güzel bir bölüm bizleri bekliyor. Mutlaka like atmayı unutmayın ha. Bu arada arkadaşlar şarkımız çıktı. Last Trend. Şuraya bırakıyorum arkadaşlar kartları. Gidip bakabilirsiniz mutlaka. İzlemeyenler geçsin izlesin ilk defa. İzleyenler de destek verebilir. Videoya geçelim. Seviyorum ha sizi. Evet arkadaşlar en son bossları açmaya çalışıyorduk zaten biliyorsunuz. Ben bir şeyler yaptım bölüm dışında. Öncelikle Celestial Emperor Soul'u kestim. Şuraya summon yazdığımız zaman arkadaşlar şunu yapmaya çalışacaktık biz, değil mi? Aynen. Onun için bu gerekiyor. Aynı zamanda şunlar gerekiyor. Tamam mı? Bakalım şimdi. Bir tane Celestial kesmemiz lazım. Bir de Origin Spino, bir de Origin Wyvern kesmemiz gerekiyor. Bunlar basit. Şuradan bir tane, bir de Celestial'di değil mi? Arkadaşlar şu gerçekten çok güçlü bir şey olabilir. Nova the Destroyer Summon artık neyse bilmiyorum. Bir tane Celestial. Hadi bakalım yapalım şu işi ya. Basit olacak inşallah. Şuraya ben bir pasif çalabilir miyim? Benim bir tane şey timsahım vardı. O buradaymış. Kapının önüne koymuşum. Sürekli bunu kullandığım için. Celestial'ler nerededir acaba ya? Yakınlarda var mı Celestial? Bu arada çay aldım arkadaşlar. Bakın bu çay soğuyana kadar bir yudum bile almayacağım. Hep böyle oluyor. Videodan önce yanıma çay alıyorum. Daha sonra o <laughs> o çay soğuyor falan filan bir şeyler oluyor. Bir türlü içemeden çayı mundar ediyoruz. Neyse. Ya en yakını terzi. Terzi de şuradaymış. Tamam gidelim hemen keselim onu. 2000 metre. Oğlum burası ne böyle? O ne? Bir dakika. O ne hacım? Fire Griffin. Fire Griffin var mıydı lan bende? Allah ne oluyor hey? Hey! Fire Griffin. Bak seni tutarım ha. Vallahi tutarım seni. Seninle bir işim yok benim. Öldüm mü bilmiyorum, o da belli değil. Lan seni tutsam mı ya? Fire Griffin'im yoktu değil mi benim? Bu arada belki de olabilir ya, emin değilim. Şu terziyi şuradan bir keselim de. Terzi arkadaşlar kendi söküğünü dikemez. Dikemez. Bu kadar basitti. Hadi eve doğru gidelim bu sefer. Evet, bir tane ondan kestik. Şimdi al baştan. Bu bölümde gerçekten heyecan verici dakikalar falan filan yaşayacağız muhtemelen de. Bir tane matkap sesi var evde zaten şu anda. Anlamsız şekilde sinirlendiriyor benim bu matkap sesi. Evet. Hacım ne kesiyoruz? Bunlar ne lan? İsimsiz zehir. İyi. Evet, Spino kesiyoruz. Tüket. Hadi. Spino merhaba. Spin spin Spino. Yanacaksın. Kül olacaksın Spino. Lan ne yapıyorsun? Hey, hop 400 bin vuruyorsun ha. Şş, bak bak. Yanlışlıkla bana 400 bin vuruyorsun, ayıp oluyor. Kardeşim canım benim. Tam bayağı hasar alıyor, sıkıntı yok. Spin spin Spino gel böyle. Neyse tamam, bir tane Spino aldık. Şimdi de Wyvern var abi. Wyvern biraz sıkıntı. Abi şu Wyvern kesmekten, Origin Wyvern kesmek gerçekten aşırı derecede sıkıntı ya. Sen burada bekliyorsun. Sonra? Hey hey hey. Tam atarken uçtun ha. Görmedim sanma. Yahu bu hıyar bana vurunca benim dayanıklılığım gidiyor ya. Çok saçma değil mi?
Aga dayanıklılığım gitti gitti. Hey. Dayanıklılığım yok. Abi gel şu Dominic'i çağır ya. Vallahi yeter ha. Vallahi yeter. Dominic Reaper gel. Hacım savaş. Hadi savaş hadi. Dayanıklılığım bitti, savaşman lazım. Ha, ben burada şey yapayım. O onunla savaşsın. Tabii aynen. Ben niye uğraşıyorum ki ağzını burnunu kırdığım yerinde. Aynen gayet iyi gayet iyi. Aferin. Benim dayanıklılığı doldurayım. De şöyle bir sıkıntı. Lan ne yapıyorsun hacı? Şey yeter lan gözümüzün önünde. Origin Wyvern ne kesti lan? O değil de sağlam kesti ha, farkında mısınız? Helal lan sana. Benden iyi savaştı ha. Ben onun üstündeyken bu kadar güzel savaşamıyordu. Aferin lan sana. Hadi gel beraber gidelim. Hadi. Evet. Oğlum ne oluyoruz? Yanıyoruz ya. Lan sana helal olsun lan. Sen var ya paşasın paşa. Paşasın da hareket edemiyorsun. Niye? He, dayanıklılığın gitmiş. Tamam önemli değil. Şöyle iyi. Şu etrafa biraz bomba atayım da etraf bir temizlensin. Bu böyle olmayacak. Arkadaşlar hepiniz ölebilir misiniz? Şu matkap sesi nereden geliyor lan? Vallahi bütün dikkatim dağıldı ha. Size geliyor mu bilmiyorum. Muhtemelen gelmiyordur ama gerçekten çok rahatsız edici bir matkap sesi var, anladın mı? Neyse arkadaşlar şimdi şöyle gidiyoruz biz. Gerçekten artık çok sıkıntılı zamanlar yaklaştı açıkçası. Şöyle ki bende Celestial Soul vardı. Şunları bir atalım ya. Ondan sonra bir de Origin dediğimiz zaman Origin'in şu ve şu. Bunları da at ya. Ne varsa at. Ne geldi Origin yazınca ne geldi? İki tane zımbırtı vardı orada. Neyin zımbırtısıydı o? Lan attım onları. Saddle yazalım. Bunlar ne lan? Saddle'larda iki tane zımbırtı vardı. Güzel güzel iki tane zımbırtı. Onlar ne? Demonic miydi lan? Hah tamam, Demonic şu. Lan yine bir şey geldi rahatsız etmeye bizi, görüyor musun? Derileri at. Elementlerin hepsini at. Diyeceğim de. Elemental kibble'ları da atmış oluyoruz böylece. Primal. Primal bir sürü bir şey var abi. At abi hepsini, at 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 at. Şimdi arkadaşlar geldik zurnanın zırt dediği yere. Zırt. Summon yazıyorum ve açıldı nihayet. Evet arkadaşlar açıldı. Aa bunu da açmışım. Bu denizdeydi galiba, Picon Critter. Deniz canlısı gibi durmuyor mu size? Siz de öyle görmüyor musunuz? Bak tam şuraya bakacaksınız ha. Bak gördüğünüz gibi görseli sanki denizde yüzen bir şeymiş gibi geliyor bana. O yüzden bunu yapamam. Çünkü benim denizle alakalı hiçbir şeyim yok. Mecburen bunu yapacağım. Tamam mı? Şey bir Reaper'a çok benziyor. Tamam bundan yapacağız. Birazdan savaşacağız. Bunu yapmak için artık bir sürü şeye ihtiyacımız var. Origin Rex, Spino, Wyvern, Carno, Spirit. Ondan sonra Genel Esel, Dominic'ler, Dominic Emperor Soul'lar, Celestial'ler. Oo. Aa, Chaos Orb'la Spirit Orb da var. Lanet olsun, şunu bir al. Tamam abi, yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar şans dileyin. Dur. Şans dilemeden önce size bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Şans dilemeden önce şuna da bir bakmanızı istiyorum. Summon yazdığımız zaman biz bunları hallettikten sonra, yani şunu ve şunu hallettikten sonra bu da bu yani. Bu. Bak gördüğünüz gibi üzerimde, birazdan onunla savaşacağım. Nova the Destroyer Summon. Bu ikisini hallettikten sonra buradan Creator, buradan da Destroyer verecek. Onlarla beraber bunlara geçeceğiz. Bu ne?
Ice Colossus Boss Summon. Bak gördüğünüz gibi burada Created Soul'a ihtiyacım var. Destroyer Soul'a ihtiyacım var. Bunların benim ruhlarına ihtiyacım var. Anladınız? Yani bak bu Ice'ı, bu Fire'ı, bu elektriği, bu Picons'u artık neyse bilmiyorum Picons. Bu da Kaoti'yi. Biz bittik yani, öyle söyleyeyim. Yani normal bir oyun oynamıyorum şu anda galiba. Çok anormal, çok böyle rezalet şeyler yapmaya, yaşamaya başlayacağız birazdan. Sen şunu giy. Bak geçen bölümde giymiyordu, gördün mü? Güzel güzel, kalkanını giydi. Güzel. Şimdi seninle beraber ne yapacağız biliyor musun koçum? Bir sen varsın zaten. Bunu yanlışlıkla yaptım bu arada. Herkesten özür diliyorum. Bunu bilerek yaptım. Bunu bilerek yaptım aynen. Kusura bakma ya. Neresiydi? İkinci boss terminaliydi. O değildi. Umarım Demonic'im ölmez ya. Demonic Reaper benim için çok değerli bu arada cidden. Zaten zor tuttum bunu. Umarım ölmez. Ölürse var ya üzülürüm bu arada. Cidden üzülürüm. Şu alanı çok seviyorum ben. Çoğu işimi burada görüyorum. Dümdüz çok güzel bir alan. Gel gelelim zurnanın zırt dediği yere diye kaç kere diyeceğim bilmiyorum. Bende health olarak ne var? Ona bir bakayım. Health olarak sadece... Bu arada dur, ölmek üzereyken şey yaparım. 8'e basar değil mi? Şu hareket bu. Ölmek üzereyken 8'e bas. Daha sonra hemen kendi bölgeme ışınlanacağım. Hemen. Ölür müyüm bilmiyorum da eğer ölmek üzereyken. Şimdi öncelikle arkadaşlar geliyorum buradan fabletimi bunun içine atıyorum. Ha 7 tane de primal var. Çok güzel, çok güzel. Direkt primali yiyerek, tüketerek başlıyorum, tamam mı? 120 saniyemiz var. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Nerede bizim bu zımbırtı? Nova'ydı değil mi? Aynen. Haydi bir tükettim arkadaşlar. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor göklerden, bir şey geliyor. Aa bu da Reaper. Vallahi bu da Reaper. 200 milyon sağlığı var. Tövbe estağfurullah. Oo! Oo! Arkadaşım. Kardeşim tamam. Aa. Celestial etkisi yapıyor. Tam çık buradan, çık buradan, yine yapacak. Güzel. Arkadaşım ben ne yapacağım seninle? Sen çok iyisin bu arada. Özür dilerekten. Hayır, ne yapıyorum? Yine yapacak onu. Çekil, çekil, çekil. Hareketsiz kalıyorum. Hareketsiz kalıyorum. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben niye öldüm? Ben niye öldüm şu anda? Abicim ben niye öldüm ama ya? Onun üzerindeyken ben niye ölüyorum? Benim ölmemem lazım ama bu oyun beni delirtiyor ya. Hayır ben ölürsem o zaman dinozorun ne anlamı var ki? Dinozorun üstündeyken beni kimsenin öldürememesi lazım. Çok saçma. Neredeydi bizim bölge ya? Hacım ne yapıyorsunuz orada? Savaşıyor musunuz hala? Göremiyorum da. Tamam benim öldüğüm yer orası. Benim dinozorum nerede? Arkadaşlar benimki de mi öldü ya? Lütfen ama ya. Diyor olamazsın değil mi? Lütfen. Bir dakika. Laz Nova Destroyer tarafından öldürüldü. Aa ölmemiş. Bir dakika bir dakika. Dominic Reaper. Ben ölmüşüm. Spirit ölmüş. Bir şeyler olmuş. O ölmemiş. O nerede? Bir dakika. O ölmemişse ben onu çağırabilirim yanıma. Bekle bir. Ha savaşıyorlar.
Orada. Bir dakika. Bir şey geliyor bana doğru. Ne oluyor lan burada? Bunlar ne oğlum? Hortum yapmış. Arkadaşım sana doğru saldırıyor oraya. Lan! Bu ne? Abicim. Abicim hedefime saldır. Sen ona saldırıyor musun? Saldırıyor bu arada, tamam. Hey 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 hey. Hey. Ben anlamıyorum şu an. Lan siz gidin şuradan, ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar. Arkadaşlar gidin şuradan. At lan. Oğlum ne yap? What are you doing? Oğlum ne oluyor lan? Kaç lan, bunlar bile güçlü. Şaka gibi abi, gerçekten inanılmaz. Oğlum ölsenize. Lan küçücük yarasasın, öl. Abicim ölsene artık. Öl artık, öl. Abicim öl. Nihayet Allah'a şükür öldün. Bir dakika. Ya hacım. Hacım ölecek ölecek. Reaper'ım ölecek. Bir durun lan. Ne yapıyor bunlar? Hey. Beni birisi kurtarsın bu işten. Arkadaşlar. Abi bunlar niye bu kadar güçlü tam olarak? Beni salsanız dünya daha güzel bir yer olacak biliyorsunuz değil mi? Ben niye bunu aldım ki ya? Evet arkadaşlar, biraz yanlış bir karar. Spirit'i almam lazımdı. Şuradan lütfen şunu alabileyim. Bekle, bekle, bekle. Tamam, bir in sen de. 3 saatte iniyorsun. Hey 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 hey. Al şunu. Hepsini. Tamam. Ya yine mi? Kardeşler. Siz savaşıyor musunuz? Anlamıyorum ki. Çok zor ya. Oradan çıkması çok zor. Evet, öldü değil mi? Demonic Reaper Emperors NOVA the Destroyer tarafından öldürüldü diyor. Gerçekten bu yaşandı ya. Hacı beni üstünden atmasan bir şeyler yapardım da. Ben dinozorumun üstündeyken nasıl ölüyorum ki, bunlar da güçlü abi. Bu ne kadar güçlü bunlar ya. Lan ufak tefek 3 tane yarasa, bu ne bu? Demoniğim öldü ya. Kaç bölümdür duran demonik öldü. Evet, hiçbir dinozorum kalmadı çağıracak. Eve bir gideyim. Ey, bunlar böyleyse onun bir üstündeki ice'lar, elektrikler, kaotikler nasıldır anladın mı? Oğlum ben ciddi bosslarla savaşıyorum şu anda. Farkında mısınız bilmiyorum da. Bu olmaz, bu olmaz. Havadan havadan ona vurmam gerekiyor bir şekilde. Tam emin değilim onu. Ondan bile emin değilim şu anda. Şu zaten direkt ölür yerdeyken. Çünkü niye biliyor musunuz? Yere celestialler gibi yere bir katman atıyor. O katmanın içindeyken hasar yiyorsun. Ama Spirit havada olacağından dolayı hasar yer mi bilmiyorum. Bakacağız. Oğlum bu Spirit'in niye etrafında şey var? Spirit değil ki bu.
Bu başka bir şey, bekle. Hayır hacı, bu light light. Aman Spirit'im nerede? Aa, benim Spirit Griffin'im de ölmüştü lan. Aa, şaka gibi. Bütün iyi dinozorlarım öldü lan benim. Bir dakika. Şaka gibi abi. Cidden doğru. Geçen bölümlerde ölmüştü. Bak. Demonic Emperor bu tamam. Spirit Griffin'im ölmüş. Demonic Reaper'a ölmüştü. Doğru. Apex Indominus Rex'im ölmüş. Malin'im ölmüş. Şimdi abi Spirit öldüyse Chaos. Chaos nerede lan bizim? Chaos Griffin nerede? Chaos Griffin de hiçbir işe yaramayacaktır. Aa, buradaymış. Lan bu bir işe yaramayacak ki. Chaos Griffin'i imkansız ya. Bunun atması bile tuhaf. Şöyle atıyor. Nereye attığı belli değil. Önüne doğru attı, tamam. Nereye gittiği belli değil. Oraya gitti. Ufacık bir alanı etkili. Bana Spirit Griffin lazım. Spirit Orb lazım onun için. Spirit Orb'um da yok benim. Evet, gidiyoruz. Chaos Griffin'i de öldürelim bakalım. Bir kere adam tam yerde savaşıyoruz onunla, okey de. Bunun bir de minyonları falan filan var ya. Bak geldiler minyonlar. Nereye geldiler? Attım oraya diyelim. Nereye attığım belli değil. 8 değil, dur 9. Lan oğlum 20 milyon bile hasar veremeden ölmüş lan şey Reaper. Böyle ona doğru atar mısın bir şekilde? Lan nereye attığı belli değil ki. Bir yakına atıyor, bir uzağa atıyor. Birazdan bana şeyler gelecek, yarasalar gelecek. Şuradan doğru atmaya çalışacağım. Ona mı attım? Ona attım birazcık. Tamam, güzel. Hadi hadi at. Bir şey olmaz, at. Sen bana böyle gelirsen. Oraya atma oğlum. Ya abicim benim istediğim yere atsana Griffin. Biraz daha yakınlaşayım da. Griffin'cim benim istediğim yere at. Gözünü sevdiğim hadi. At şuraya, at şuraya hadi. Lan oraya değil. Ya abi Spirit olsaydı biraz hasar verirdik ya. Bu ne böyle ya? Tam gel gel dağa gel gel. Gel dağa gel. Oğlum dünyaya ne getirdim ben böyle ya? Nihayet bir tane vurduk lan. Nasıl oldu? Oy! Oo! Oy! <laughs> Çok iyi. 2 milyonu oğlum, 2 milyon sağlıkları var şu minyonların lan. Şaka gibi. Kesemem ki ben bunları. Bir sıkıntı. Hepsi büyük sıkıntı şu anda.
Arkadaşlar şunu bir alın da. Yanın şunun içinde ölün hadi. Vallahi bıktık ha. Ne haber lan? Keko. Al. Atıyorum lan sana. Atıyorum. Al. Al bir tane daha. Ah. Yine bir şey atacak sanki, öyle hissettim. Ya tam istediğim yere atsa var ya. Güzel böyle. Tamam. Kırmızılaşmasın. Beyaz kalsın. Etrafı kırmızı olunca şey oluyor. Benden nefret ediyor falan, sıkıntı oluyor sonra. Ben böyle böyle atayım ona. Herhalde 850. seferde ben bunu keserim bir şekilde. Ah be, spirit olacaktı. Ay işte bundan bahsediyorum. Bu fena. Oy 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 oy. Tamam hadi. Oo hala. Oy. Lan ne oluyoruz abicim? Bak şu, görüyor musunuz yerdeki şey katmanı? O katman aşırı tehlikeli. O katman Celestialler yapıyordu. Bu çok daha geniş bir katmana yapıyor. Ben buna sahip olsam var ya, bununla neler keserim la. İyiymiş ha. Harbi çok beğendim bunu. Vallahi bunu keseceğim. Yöntemi anladım. Şurada biraz dinleneyim. Vallahi keseceğim ya. Tam biraz dayanıklılık yaptım. Şimdi gidiyorum. Keseceğim ya. Hacıcım sabit durursan daha rahat kesebilirim seni. Al bakalım. Biraz daha sabit dur. Biraz daha sabit. Gördüğü anda direkt yapıyor çünkü. Oy abicim ama bu çok aşırı kötü bir şey ya. Abi normal değil ki ya. Savaştığım şey kesinlikle normal bir şey değil. Ben anladım lan. Spirit ne tarafa doğru bakıyorsa oraya doğru atıyor. At. Attım yine. Bak şu anda benim bakış açım şurası ya. Oraya atacak yere. Güzel. Ben bir şey söyleyeyim mi? İkimiz de normal dinozorlar değiliz ha. Olacak olacak. Gerçekten bayağı uğraştıracak yalnız. Daha önce bunu Chaos'ta deneyen oldu mu bilmiyorum ama. Tam kırmızı yandığına göre uzaklaşmam gerekecek. Çünkü nereye atacağını tam kestirebilsem. Bence bunu Spirit'le daha iyi keserdim. Ah. Attım mı lan ona? Vallahi enteresan. Ne güzel tutturdum lan uzaktan. Çok uzaktan atması aslında daha iyi gibi şu anda. Güzel mesafeyi anladım. Baktığı yöne doğru atıyor ya. Al.
Ay şimdi o atacak. Kırmızı yandığına göre. Madem atmadın al bunu. Hak ettin. Güzel. Şey de atmıyor bana artık. Minyon falan filan da atmıyor. Yarasalarını da fırlatmıyor. Anlamadım. Hacım seni böyle kesersem efsane olur biliyorsun değil mi? Anladım yani seni kesmeyi. Bayağı uzun sürecek ama yapacağım ben bunu. Söyleyeyim yani şimdi. Yani nasıl ya? Hiç normal mi davranıyorsun sen? He? Ne haber lan Keko? Ya. Koyuyorum ama sana nasıl koyuyorum? Neyse tamam ya. Ay hayır lan ne alaka? Kardeşim canım benim, sen beni niye takip etmeye başladın tam olarak? Burası güzeldi bak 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 burası iyiydi. Oralara gitmene gerek yok ya. O gel böyle. Gel buradan çık. Oo bir dakika bir dakika. Bir dakika. Çıkma çıkma oradan. Orası iyi. Orası iyi. Oo! Çok fena atacak. Tamam güzel. Aslında orası iyiymiş. Al. Bence orası çok iyi. Orada kal. Ah. Ben böyle atarım sana. Umurumda olmaz yani de. Problemimiz şu. Hayatımda en zor öldürdüğüm dinozorlardan birisin ya. Ben bunu başka bölümde mi öldürsem veya başka bir dahaki bölüm Spirit Griffin tutup Spirit Griffin'le mi öldürsem ya? Gerçekten abi öldürülmesi çok zor. Chaos'la beraber tamam. Güzel güzel aslında. Yani hasar görmeden öldürmeye çalışıyorum ama bayağı bir zor yani, anladın? Bayağı ekstra zor yani. Şuraya bak. Uğraştığım şeye bak. Bu sefer tam tuttu. Ağzını yüzüne vuruyorum, gördün mü? Sen yukarıya nasıl çıktın bu arada ya? Sorması ayıp. Ah. Oy, ne oturttum. Yarı canını aldık. Tamam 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 sensin. Şampiyon sensin sensin tamam. Muhtemelen o alanın içinde kaldığım an ölürüm ha. Oo bebekler. Uzun süredir yoktunuz, hayırdır? Ne oluyor lan? Oğlum siz ne biçim savaşmaya başlamışsınız lan? Ne oldu size? Evet hadi. Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar bir durun lan. Oğlum ne bu şimdi ya? Ben neyle savaşıyorum? Ne oluyor? Oğlum Chaos Griffin. Lan isimleri de. What are you doing? Oğlum bir dinozor sürekli benim peşimde. Hayır. Kaç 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 kaç. Cidden normal değil yani. Şu yaşanılan şey. Atsana oğlum, atsana şunu. Al lan. Şerefsiz. Ya öyle koyarlar. Ne oldu? Lan sen hayırdır la? 10 milyon mu vurdu az önce bana tam olarak? Anlayamadım da. Benim dinozorum ölmek üzereymiş bu arada. Tam bekle ya. Sen bir bekle bir dakika. Şurada benim bir şeyim vardı. Demonic Reaper'ım vardı. Nerede o? Nerede lan benim Demonic Reaper'ımın çantası? Bak Demonic Reaper'ın şeyleri burada, yumurtaları. Dur. Bak şurada savaşmış, burada savaşmış. Hacım tam olarak çantayı göremedim ya ben maalesef. Gerçekten bir dahaki bölüme bırakıyorum arkadaşlar. Yani bu bölümde olacak gibi değil yani. Çok zor çünkü. Sandığımdan çok daha zor. Belalı bir dinozora denk geldik. Gerçekten çok belalı. Şurada bir duralım. Tam burada videoyu arkadaşlar bitireyim. Evet, bir bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu taraftan bir sonraki bölüme, bu taraftan da oynatma listesine girebilirsiniz. Tam buradan kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.